Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim kıvırıma inek turşusu vereceğiz. Ana. Benim de pentam. İnek turşusunu merak ediyor. Bakın. Şimdi bu inek turşusu. Bakın. Elimizle koyuyorum. Yetmez. Yetmez arkadaşlar. Çünkü kıvır çok büyük bir inek. Arkadaşlar kıvıra yetmez. Kıvır çok büyük bir inek çünkü. Kıvır çok büyük bir inek. Bu kadar yeter. Arkadaşlar. Şimdi kıvırın önüne koyacağız. Değil mi? Kıvır. Ye bakalım. <laughs> Ben de yiyeceğim diye ben de. <laughs> Ben de yiyeceğim diye değil mi? Onun da canı çekmiş. <laughs> Güzel koktu diyor. Onun da canı çekmiş. <laughs> Tosun Paşa diye bir tane ineğimiz vardı. <laughs> O nerede Tosun Paşa'ydı ismi? Merhaba. Böyle yemek yerken susabilir belki.
Ben onu yemek yerken sevebilirim de.
Boynuzlarını
Ondan sonra kafasına doğru dokun. Tamam.
<laughs> Çok tatlı. <laughs>
Aa, benim elim kirlendi. Bakalım temizle Kıvır benim elimi. Temizle. Heh, aferin. Temizle elini.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>